Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber UNKILLED oynuyoruz. Yani zombi avcıları. Zombi avcılarında en son 7. bölümde kalmıştık ama ben dayanamayıp oynadım. 7. bölümden devam edelim sizlerle birlikte. Evet, en son bildiğiniz gibi böyle bir kanalizasyonda geziyorduk. Trene binmiştik sanırım, hatırlıyorsam. Trene binmemiş olabiliriz ama aynen binmiştik en son trene. Ve biri var. Hemen onun yanına gidelim. Gel buraya, gitme. Gitme diyorum. Kapıyı neden kapattın? Nereye gideceğiz? Ya bu zombiler çantada keklik. Şöyle bak, böyle yapıyoruz. Bak benim taktik headshot. Gördün mü? Böyle tek tek atıyoruz. Evet, burada. Kim bu? Şıhen. Evet, ben sana şu an konuşamıyorum Şıhen. Ha. Gidelim böyle. Gelin. Puzzle almam gerek. Aldım ama hiçbir şey çıkmadı. Oo, koşturuyor herhalde bu. Hop, bir puzzle daha ne çıktı? Ya şu baltayı bana verir misiniz? Lütfen, baltanın kilidini açamadım bir türlü. 19. bölüme geldim, açamadım. Hop. Daha fazla istiyorsanız like atın. Ben oyunu sevdim. Atmasanız da oynarım. Atsanız da oynarım. Ya siz hep buradan çıkıyorsunuz ya. 4 mermi, tamam. Ya sen nereden çıkıyorsun? Psikopat. Tam vuruyordu. Ay korktum. Öbür UNKILLED videomu izlemediyseniz hemen kanala gidin. Evet, bölüm burada bitiyor. Tamam. Bitti bölüm. 3 yıldız yine. Evet. Boss'a az kaldı. 8. bölümdeyiz. Geldik daha doğrusu. Magnum'un mermisinin seviyesi full. Bir de namlusunun seviyesini şey yapacağım. 2 tane kaldı. 2 tane geliştirilmemiş parça kaldı. Onları da geliştirdiğim zaman kaç 22.000 para istiyor. Onları da topladıktan sonra onu geliştireceğiz ve max yapacağız Magnum'u. Tebrikler, 12. rütbeye geldik. Bu arada şunları biriktiriyorum. Harcadım birazını. Çünkü bayağı şey yaptım.
Neydi ismini unuttum. Oyun oynadım ve öldüğüm anda bastım. Parayla satın aldım bir şeyler. Burada gördüğünüz gibi VIP sandık var böyle kuru kafanın yanında. Onu açtım. Zaten içinden çok az bir şeyler çıkıyor. Birer parça çıkıyor. O birer parça çıkan silahları açmak için de ondan 5-6 değil hatta 20 tane açmanız gerek. Evet, devam edelim. Hemen şu an gidiyoruz. Hop. Tamam, ilerleyelim. Şurada kuru kafaları öldürelim. Kuru kafaları öldürelim. Konuşamadım.
Last off.
Hop, tamam. Evet, buradaymış abimiz. Bizi onu kaçırmışlardı. Gezinin tadını çıkarttın mı dedik. Gel buraya dangalak dedi. Veya biz dedik. Şu an konuşmaları okumuyorum. Siz okuyun. Şu adamdaki pompalıyı bana verseler çok işime yarar aslında. Bir balta açacağım, açamadım ya. Daha demin söylediğim gibi. Ama balta muhteşem duruyor. Sniper'la gireceğim. Ay gelme. Şunu alalım da. DNA topluyoruz. Zombilerin kilidini açıyoruz. Tamam, iyi bu. Koşalım. Zombi geliyor, dikkat et. Tamam. Bu bölümü de tamamladık. Şimdi 9. bölüme geçiyoruz. 9. bölüm benim için çok güzel bir bölüm bence. Abi zombiye tekme atma özelliği benim için muhteşem ya. Çok güzel bir özellik. Ve bugün dün 7 bölüm yapmıştık. Bugün de 7 bölüm yaparsak toplam 14. bölüme geliriz ve 3. bölümde de oyunu bayağı geliştiririz kendimizi oyunda. Evet, 9. bölüme geldik. Sniper bölümü çok seviyorum. Şey diyor, bundan diyor ama almayacağım çünkü çok pahalı. 80 altın verir misiniz? Ben şu an 500 600 altınım var. Ama ben vermem. Evet, şu an onu kuracağız ve çok güzel. Ha bak şimdi birazdan stop motion olacak. İzleyin. Bak. Vurduk. Gördün mü? Of, tam headshot. Aslında şunu vurmaya çalışıyordum. Aa, kafasından vuramadık. Daha doğrusu kafasından değil, hiç vuramadık.
Bombayı da patlattık. Hadi. Püf, of. Ay, gelmesene adamın yanına. Neden geliyorsun? Amacın ne? E tamam acıktınız anladım da. Sen kadın baya yaklaştın. Geber. Şunun tam headshot'ından vurayım. Ah vurdum. Hadi. Ya. Abi 4 parça geldi. Yeter artık. Tamam güzel silaha benziyor ama. Bu arada mermiyi elimizde oynatabiliyoruz. Mesela ben şöyle vurabilirim. Headshot. Vurduk. Vurduk. Hadi. Ya oğlum sen salak mısın? Neden zombilerin yanına gidiyorsun? Tabii o araştırma falan yapıyor. Aa, vuramadım. Üçünü aynı anda. İkisini. Bro sen öleceksin. Geberin lan. Hadi. Aa, baltayı açtık. Ay çıktık. <laughs> Devam et. Baltayı açtık. Yaşasın. Mutluyum. Aa, vuramadım. Hadi. Hadi. Abi çok hızlı geliyorlar. Evet budur. Adam her zaman da böyle elini böyle yapıyor. Şu an siz göremediniz ama benim çünkü facecam yapmayacağım. Çünkü Mobizen kullanıyorum. Bir de Mobizen'in facecam'i çok kötü bence. Normal benim kullandığım facecam bence daha iyi. Tabletim garantiye gidecek ve bozuldu bu arada. Söyledim bilmiyorum. Tabletim şeye gidecek. Tamire gidecek garantiye. Garantiden geldiği zaman videolar devam edecek tabii ki. Ama şimdilik böyle telefonlarda oynayacağız. Evet şimdi boss'a gelelim. Biz boss. Evet budur be. Kullanacağım bunu. Tamam. Bunun için birkaç tane füze almam gerek. Bir tane çoklu roket. Bir tane daha alalım. Evet hemen devam edelim. Aşama 1'in son bölümü. 10. bölüm. PUBG boss'u. PUBG. PUBG kaskı takıyor. Evet PUBG boss'unu yenelim. İlerlerde Süleyman abi diye bir boss var. Ben ismini uydurdum. Kocaman göbeği var. İçine de şey... Aa bak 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 bizi satıyor. Bizi satıyor. Görüyor musunuz? Arabaya binip kaçıyor. Evet. Abi. Al sana füze.
O şunun alev topları işte manyak ediyor insanı. Evet, öldürdük. Çok kolay bir şekildeydi bu. Ah, bana vurdu.
Time to fly.
Evet, kazandık.
I like this.
Bu kadar. Bu kadardı. Boss bence daha kolaydı. Diğerlerine göre daha kolaydı. Çünkü füze kullandık. Füze kullandığımız için boss'u yendik. Budur. İkinci aşamaya geçtik. 14 son 4 bölümümüz kaldı. Bu arada video 10 dakika olmuş bile. Burada şey var. Bu arada Fortnite'ın mobili çıkacak ama bir türlü çıkamadı. Daha doğrusu mobilin betası, mobil iOS'a çıkmış. Android'in betası çıktı ama şu an oynadığım Galaxy'de oynanmıyor. Evet, burada oynayacağız. Ben bir kere baltayla oynamak istiyorum. Ondan sonra baltayı, of, küreklere bak. Tam vurmalık ağzının ortasına. Arazi küreğiymiş. Ben şu zombiliği sevdim. Tam ağza vurmalık. Merhaba merhaba ya. Biz geldik. Lan bunlar ölmüş. Şu baltayı alalım da. Sorun değil, ben öldürürüm.
Keep 'em coming.
Bak arkamdan geliyorsunuz. Öldüreceğim bak sizi. Evet, budur. Ağzının ortasına vururum bak senin. Bunda açılmasına az kaldı şu an gelen parçanın silahını. Gelin lan. Adam olun lan.
One size fits all.
Üçünüzün aynı anda kafasını kopar. Lan vurma. Gel. Gel lan buraya. Gelin lan. Gelin lan buraya. Her yerimi kan ettiniz lan. Döverim lan sizi. İçinizden geçiririm bak. Ben temizliyorum buraları. Gelin lan. Kepçikler. Hop. Hop, bu arada bu silahın açılmasına az kalmış. Ah. Hepsinin kafasını koparttım. Burada Süleyman abi geliyor. Beyler, Süleyman abi geliyor birazdan. Yaralı asker. Süleyman abi geliyor. Ben direkt şey alayım. Süleyman abi çok kilolu bir abimiz. Tabi Süleymanların kilolu olduğunu söylemiyorum. İsimli olanların. Ama evet, Süleyman abi geldi. Ama ben bunun ismini Süleyman koymak istedim. Şu göbeğe bakın ya. Göbeğimi nasıl büyütebilirim acaba? Bu kadar. Bitti. Alabilir miyim onları? Alabilir miyim? Ya verir misin? Baltayla da alacağım. Bekleyin. Sen iyileştir onu. Süre geçiyor abi böyle. Ağzını ortasına. Baltayı.
Korum. Al. Hadi. Gelsenize. Evet. Bu da böyle. Gemi geldi. Şu an bizi kurtardı. Yaşasın gemi. Başarılı bu bölümde. Baltayı çok sevdim. Ben baltayı kullanacağım. Yeni vekil. Bunlar kölemiz oluyor abi. Çok iyi. Şu ben o PUBG zombisini bir köle yapayım. Bittiler. Tabii o köle yapmayı nasıl olduğunu hiçbir fikrim yok. Araştırırım. Bu arada oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz Play Store'dan. Çok iyi bir oyun. Evet. Ben bunu geliştiriyorum. Keskinlik 5000 istiyor. Veririm parayı. Buna değer yani. 30'a da tamamlarım ben bunu. Ben bunu 8000'de de yaparım. Oo, bu pahalıymış. Param yetseydi vallahi basardım. Tamam. Bu kaçıncı bölüm oluyor bilmiyorum. Bakarız birazdan. Evet, yine zombiyle selfie çekilmiş bir kardeşimiz. Bunu her zaman söylüyorum çünkü bu bayağı yayılmış yani UNKILLED'de. Ana yerlerde. Devam edelim şöyle. Ben her seferinde böyle ileri ileri gideceğim. Bir kaldığımız yerden devam edeceğim. Çünkü oyun çok güzel. Oynamak istiyorum. Gelin, neredesiniz? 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 Gelin. Gelin. Al sana ortasına doğru. Buradan geliyorlar. Gel bro. Ölüme. Eceline.
One size fits all.
Susamışsın sen. Al. Zının. Ortasına. Hop. Bir parça daha geldi. Hop. Hop. Şimdi şu abimize yardım edelim. Dokunma lan. Sıvato abimiz. Sıvato abi. Ben arkandan geliyor. Dövsene. Al sana. Gel bro gel. Al. Al sana. Al sana. Al sana. Bir parça daha geldi. Burada bayağı 3 tane parça geldi. Hop. Hop. Tamam. Çünkü çok zombi öldürüyoruz. Lan ne yapıyorsun? Oo, bu abimizi rahatsız etmeyelim.
Blast off.
Tamam, budur. Araba geldi şimdi bizi kurtaracak ama balta çok iyiymiş yalnız. Ben bunu son seviye yapacağım çünkü baltayı çok sevdim. Evet. Yeni hikaye modunda yeni çevreler açılır. Evet. Burada gördüğünüz gibi yeni karakterler, bunu VIP sandığından açıyormuşuz. Burada ben varım gördüğünüz gibi. Bunu öbür bölümde de söyledim.
Evet, başlayalım. Bu açılana kadar siz de bir like atın videoya. 10 abone olduk bu arada. Yaşasın. Evet, buna gireceğim. Bu 13. Bu bölümde 13'te bitirelim bence. Oynayalım. Bu bölümde bence 13'te bitiririz. Şeytan karakteri. Her karakter birden fazla eşsiz kaplamaya sahiptir demiş. Bence muhteşem. Evet. Abi ben burayı çok seviyorum. Çok manyak burası. Bakın nasıl tarıyorum. Vaa, ki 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 ki. Aa, ki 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 ki. Her zaman bunu istemiştim hayatımda. Böyle zombiler hayatta kalmadı.
I could do this all day.
Ben böyle parkurcu bir abiyim. Tabii benim abi parkurcu mu bilmiyorum. Bu yenilmez mi ne diyordu? Öyle bir ismi vardı işte. Ya bir öldüremiyorsun sen de ya. Gıcığını askerleri zayıf yapmışlar. Baksanıza abi. 50 kere sıkıyor bir adamı öldüremiyor ya. İyi, bu arada parça geldi. Zombi ordusu geliyor. Ölüyorlar hadi az kaldılar. Evet hadi 5 mi oldu? Açıldı mı? Yok ya 4'müş. Yeni silah açılıyordu. Şurayı bu arada şeyi boşaltsın. Lan dokunma askere. Merhaba. Burada hayatta mı kalmaya çalışıyorsun? Biz de çalışıyorduk ya. Hop bu askeri kurtaralım. Aa geliyor.
Home run.
Ya geliyorlar, ölmüyorlar bir de. Bitmiyorlar yani, ölmüyorlar değil de 2 saattir öldürüyoruz. Ya bitin bir bitin. Mükemmel, bence de mükemmel. Dolduralım şunları mermi. Merhaba. Budur. Evet 20 dakika oldu. Bir bölüm daha yapabilir miyim? Şu an yapabilirim bence. 14. bölüme gelebilirim. Ben oyunu çok sevdim. Oyunu bayağı oynadım. Şimdi baştan bir de oynayınca sıkıcı geliyor bana ama size eğlenceli geldiğini düşünüyorum. Hemen devam edelim. Bir tane daha oynarız. Hadi.
Şimdi yeni bölüm. 14. bölüm basıyorum. Bu arada bizim karakterin ismi Kurtulanmış. Kurtuluruz bro. Bir sürü füze ya. Tabi göründüğü gibi o kadar fazla füze yok. Ne kadar zombi varsa o kadar öldürüyor işte. Ben baltayı alacağım benim. Vazgeçilmez. Ya beni neden bununla bırakıyorsunuz? Affedersiniz ama bunlar şerefsiz ya.
Liquidation day.
Neden beni bununla bırakıyorsunuz? Bir de bir yardım edeydiniz. Ölecek ki şimdi ama tamam. Hani ben ölmesin, kolay yenilmesinde değilim de.
One size fits all.
Bir de beni burada bırakıyorlar ya. Gel gel. Ağzına tüküreyim.
Paid in full.
Yalandan sıkıyorsunuz.
Keep 'em coming.
Benim asabımı bozuyorsunuz. Yalandan sıkmayın lan. Ağzına. Oğlum sıkmayın diyor.
Oh!
Aa, Süleyman abi geliyor. Aa, Süleyman abi değil. Oğlum bu bayağı manyak bir bölüm. Aa, oğlum gidin. Aa, geliyor Süleyman abi. Süleyman abi değil bu. Polis abi. Abi ben bir şey yapmadım abi. Abi beni öldürme abi. Aa, geliyor. Ağzının ortasına böyle vururuz işte. Kim bizim sözümüzü dinlemiyormuş. Böyle yeneriz. Evet, 20 dakika oldu bölüm tam. Yani video tam 20 dakika oldu. Sonuna kadar izleyenler aşağıya yazsın. Sonuna kadar izliyorum diyenler aşağıya yazın. Onlara kalp bırakacağım. Her yorum atana daha doğrusu kalp bırakıyorum ama onlar için bir de yanıt vereceğim abi. Herkese yanıt vereceğim ama. Abi onlar için özel işte. Anlayın artık. Evet. Bu videoda bu kadarlık olsun. Daha fazla zombi avcıları istiyorsanız videoyu beğenip bu videoya 5 like gelsin. Görüşürüz. Bay bay.